Evet beyler, bugün size e-okul not değiştirme öğreteceğim. Sadece Google Chrome'da çalışıyor beyler. ByMixx03 sunar. Evet beyler, e-okulumuza girdik. Notlar yerlerde. Görüyorsunuz, notlar yerlerde. Beyler, notumuzu değiştirmek için değiştireceğimiz şeyi seçiyoruz. Böyle. Sonra buna sağ tıklıyoruz. Öğeyi denetle diyoruz. Böyle bir sayfa açılıyor beyler. Din kültürü ve ahlak bilgisi. Dinimiz, annemiz 4-5 bilir. Biz yapalım bir 75. Evet beyler, hazır olun. Ve pat. Din kültürü 75. Fizik 0'mış beyler. Öğeyi denetle aynı şekilde. Fizik 0. Fiziği de 55 yapalım beyler. Ondan sonra notlar böyle oldu. Fakat ortalamalar yerlerde. Ortalamaları yine yapıyoruz aynı şekilde 75. Anneler çakmaması için bunu 4 yapıyoruz. Beyler bakın 4 oldu. Bunu da 3 yapıyoruz. Öğeyi denetle 3 yapıyoruz. Evet beyler. Alın size fıstık gibi teşekkürlük karnı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah yapabilirsiniz. Unutmayın, sadece Google Chrome'da oluyor. Ve kapattığınızda ve sayfayı not bilgisi yenilediğinizde gider beyler. Sadece bir gösterimliktir. Hayırlı olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.